Hangi Müslüman aç bir Müslümanı doyurursa Allah da onu cennet meyvelerinden doyurur. Hangi Müslüman susamış bir Müslümana su verirse Allah da ona içerisinde güzel kokuları olan cennet içeceği içirir. Günümüz dünyasının en büyük sorunlarından biri temiz ve sağlıklı suya ulaşma sorunudur. Birleşmiş Milletler verilerine göre dünyada her saat başı 200 çocuk kirli su nedeniyle hayatını kaybediyor. Dünya üzerinde her 10 kişiden biri temiz su bulamazken Afrika'da milyonlarca insan sağlıklı ve temiz suya erişemiyor. Başta kuraklık olmak üzere maddi imkansızlık ve terör nedeniyle milyonlarca Afrikalı insan temiz olmayan suları içmek zorunda kalıyor. Her gün yaklaşık 1000 çocuk önlenebilir su ve temizlikle bağlantılı hastalıklar nedeniyle yaşamını yitiriyor. Yeryüzünün İyilik Hareketi Deniz Feneri Derneği olarak 2005 yılında Nijer'de başladığımız su kuyusu projelerimiz her zaman mazlumun ve yardıma muhtaçların yanında olan hayırsever milletimizin desteğiyle hız kesmeden devam etti ve bugün 15 ülkede 1800'den fazla su kuyusu projesiyle suya muhtaç yüz binlerce insanı suyla buluşturduk. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Bilakis onlar dirilerdir. Lakin siz anlayamazsınız. Şimdi de aziz milletimiz Ali Cenap'tır, fedakardır, kadirşinastır diyerek dünyanın her yerindeki mazlumlara umut olmak için vatan ve bayrak sevdasıyla şehadete koşan 1000 şehidimiz için İçişleri Bakanlığı ile birlikte 1000 su kuyusu projemize başlıyoruz. Açacağımız su kuyuları sadece suya hasret gönülleri suyla buluşturmakla kalmayacak, aynı zamanda ülkemizden binlerce kilometre ötede şehitlerimizin ismi yaşarken mazlumlara umut olmaya ve onların dualarında yaşamaya devam edecek.